Biraz daha var.
Hep yaklaşık diyorsun ama hep çok uzakta. Wow. Burası da neresi?
Evim güzel evim. Ardıç şehrindeki en iyi dolandırıcı ve suçlular burada yaşıyor. Dikkat et, pantolonunu yürütürler, ruhun duymaz.
Aa, havai fişeklere dikkat edin çocuklar. Gerçekten bunların hepsi senin arkadaşın mı şimdi?
Aileden sayılırlar.
Jen! Oo, gerçekten sen misin?
Han, eski akıl hocam.
Peki eve dönmenin bir yolunu bulacağını biliyordum zaten. Ve döndüğünde... Elbette sana layık bir karşılama yapacaktım.
Aile ha?
Uzaktan kuzen diyelim.
Tamam. Peki nasıl yapalım? Hızlı ve acısız mı? Yoksa yavaş ve acılı mı?
Yavaş ve acılı, yavaş ve acılı.
Pekala küçük haylazlar, yavaş ve acılı olsun.
Yaşasın!
Bunu yapmak istemezsin.
Nedenmiş o?
Çünkü eğer bana pençe atmaya kalkarsan hesap vereceğin kişi meşhur Ejderha Savaşçı. Savaşçı, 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 savaşçı.
Kim?
Olamaz ya. Maceralarım hiç mi duyulmamış yani?
Göster onlara Po. Güçlü yumruklarını.
Unutma Po, huzur getirmenin popo tekmelemekten başka yolları da var.
Ha, yapma, cidden mi? Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Bir dakika. İç şifularımın farklı fikirleri olması gerekmez mi?
Bize yaşatmış olduğun hayal kırıklığı konusunda hemfikiriz.
Durun! Şimdi şiddete başvuracak olursanız sonrasında daha fazla şiddet görürsünüz.
Yani demek istediğin şimdi Jen'in canını biraz yakmazsak...
Sonra daha çok yakabiliriz, değil mi?
Ne? Hayır, ben öyle demedim.
Evet. Sonra çok şiddet görmesi, şimdi az şiddet görmesinden iyidir.
Hayır, hayır, hayır. Siz işin temelini yanlış anlıyorsunuz.
Daha çok şiddet. Şiddet beni heyecanlandırıyor.
Yaşasın! Bence bu panda çok iyi noktalara değindi.
Çok iyi.
Şiddet, şiddet, şiddet.
Hayır, hayır, durun. Geri gelin. Daha bilge şeyler bulacağım.
Şu atasözlerine ince ayar yapmalısın.
Ee, Kung Fu Panda.
Hayır.
Bay Pink ve Lee'nin oğlu.
Bunlar oldukça yaygın isimler.
Oogway'in öğrencisi.
Üzgünüm.
Usta Shifu'nun çırağı.
Oo, Usta Shifu mu? Evet. Efsanevi Usta Shifu'yu herkes duymuştur. Seni duymadık ama.
Biri efsanevi mi dedi? Asın bayrakları.
Bak Han, anlaşmazlıklarımız var biliyorum ama çok zor durumdayım ve yardım etmeni umuyordum.
Ha, teşekkür ederim.
Onu içme. Ortalık yatışana kadar saklanacak bir yere ihtiyacımız var.
Neden sana yardım edeyim ki?
O sert pullu kabuğun altında beni hala aileden biri olarak gören iyi kalpli bir ruh olduğu için olabilir mi?
Peki. Ama gece hala burada olursanız o zaman boğaları ben çağırırım. Tatlı rüyalar.
Bu gece bu kalemunu kesin aklıyoruz.
Önce bir pantolonunu al da.
Ama çok ayıp çocuklar. Hadi ama. Geri verin. Bana özel dikildi o.
Evet, burası pek dostane görünmüyor.
Bence her şey yolunda. Burası bir restoran. Bunlar benim kalemim. Aynı dili konuşuyoruz. Burada bekle. Herkese merhaba. Biliyorum, kusura bakmayın. <laughs> Çok eğleniyorsunuz biliyorum ama bir şey soracaktım. Buralardan bir panda geçti mi acaba?
Burada bir panda vardı. Tanıyor musun?
Tanımak mı? Ben babasıyım.
Hayır, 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 hayır. Hı?
Oğlunun mekanıma verdiği zararı karşılamalısın.
Oğlum durduk yere öyle bir şey yapmaz. Çorbanız lezzetsiz olabilir mi?
Tadına bak.
Ne? Yok yok. Çorba şahane kokuyor. Hiçbir şey ilave etmemelisin. Özellikle de beni.
Bırakın o kazı hemen.
Panda döndü. Geri döndü.
Hayır. Ama keşke dönseydi demek üzeresiniz. Çünkü burayı duman ettiğini sanıyorsanız benim yapabileceklerim hakkında hiçbir fikriniz yok. Öğrendiği her şeyi benden öğrendi. Ama bir şey hariç. Merhamet. Onu nereden öğrendi bilmiyorum çünkü benim hiç işim olmaz. Şimdi önümüzde iki yol var. Kolay yol, bana yerini söylersiniz. Veya zor yol, bana yerini söylersiniz. Ama dişleriniz olmadığı için ne dediğinizi anlayamam. Mahjong. Kahvaltıda mahjong taşı yerim.
Hua, hum, şa, şa,
Ha?
Orada kal.
Oğlumuz nerede?
Tekneyle Ardıç şehrine gitti.
Ne taraftan?
Bir zamanlar bilge bir kas şöyle demiş.
Gitme zamanı.
Evet, doğru. Ah.
Tamam, hadi bir daha dene bakalım.
Tencereyi karıştır, tavayı yuvarla, yemeği servis et ve sıkablam. Hey, fırlaması gereken altın ejderha nerede?
Ya, süpürgeyle olacak iş değil.
Yine de fena değil.
Evet ama karıştır, yukarıdan yuvarla ve şöyle de. Sıkı duş.
Skaduş kelime.